Dakikada bir nete var mısın? Öncelikle elimde f fonksiyonu ve f'nin tersi var. Ben bunların y eşittir x doğrusuna göre simetrik olduğunu biliyorum. Y eşittir x'i, yani eğimi bir olacak şekilde şöyle tam ortadan geçirdim. Şimdi ben buranın y eşittir x olduğunu biliyorum ve görüntü kümesi eksi iki iki kapalı aralığı. Yani buradaki en küçük y değerinin aslında eksi iki olduğunu, en büyük y değerinin de aslında iki olduğunu biliyorum. O zaman bana x ekseni lazım. iki ile eksi ikinin tam ortasında. Hemen buradan geçip gidersem x eksenin yerini buldum. E bana sorulan f sıfır değeri. Yani f fonksiyonu y ekseni kestiği yer. O zaman da bana y ekseni lazımmış dedim. Hemen y eşittir x ile x'in kesiştiği yerden sonuçta y eşittir x doğrusu sıfıra sıfırdan geçecek ya. Dolayısıyla işte bunların kesiştiği yerden kesinlikle y ekseni de geçtiğini biliyorum. Yani buradaki iki karelik birimi bulmam lazım. Burası neye tekabül edecek? Bak bunların arası da K K dersek iki K birim ve dörde eşit. E burası da K K'dan iki K olduğu için dolayısıyla F sıfırın da dörde eşit olduğunu